Bir pazar günü daha Kartal Otopazarı'ndayım arkadaşlar. Herkese selamlar. Bakalım bu hafta Kartal Otopazarı'nda fiyatlar nasıl ikinci el araçlarda? Araçları, fiyatları inceleyip sizleri bilgilendirelim. Herkese iyi seyirler diliyorum. iki bin on sekiz model Megane dört Touch paket bir beş dizel. Otomatik mi abi? Şöyle şu taraftan doğru arka tarafına bir bakalım aracın. yüz altmış dört bin kilometredeymiş araç. Tamamdır abi, teşekkür ederim.
Şey, anahtar
Şöyle iç kısmını da gösterelim arkadaşlar sizlere.
Sigara daha içilmiş araba abi.
Dört parça mı boya var demiştin abi?
Dört buçuk parça boya var.
Yanlarda mı? Kaput, tavan, bagaj?
Yok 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 yok, yanlarda bir.
Tamam, yanlarda. Yanlarda boya var. Şöyle bakalım. Telefon bilgisini paylaşayım sizlerle. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. Megane dört bir beş dizel iki bin on sekiz model yüz altmış dört bin kilometre dokuz yüz elli bin T L satış fiyatı var. Şöyle göstereyim. Abi hakkında bir fiyat var mı en son? Ne diyorsun?
Bir lastik parası almam, lastik parası. O da yirmi lira. Dört tane lastik lazım arabaya.
dört lastik lazım.
Onun parasını veririm.
Heh, onu düşerim diyorsun. Yani dokuz yüz otuz.
Aynen öyle abi.
Evet, en son oluru dokuz yüz otuz arkadaşlar.
O da lastik almadım.
iki bin on beş model Astra arkadaşlar, yüz seksen iki bin kilometrede. Abi iki buçuk parça boyası var demiştin.
Evet abicim, yedi bin lira da hasar kaydı var.
yedi bin lirada hasar kaydı var. Neresi demiştin? Sağ arka çamurluk.
Sağ arka çamurluk. Bagajın yarısı, sol ön çamurluk.
Sol ön çamurluk. Bagajın yarısı. İki buçuk parça boyası var arkadaşlar. Sol ön çamurluk, sağ arka çamurluk, bir de bagajın yarısı. Şöyle sunroofunu da üstten göstereyim. Perdesi kapalı ama şöyle iç kısmında göstereyim sizlere. Evet. Bakalım etiket bilgilerinde abimizin ne yazıyor? Astra K iki bin on beş model yüz seksen iki bin kilometrede dokuz yüz yetmiş beş bin T L satış fiyatı var. bir altı dizel otomatik. Daha dolusu yok. Özel siparişte not düşülmüş. Şöyle de telefon bilgisini paylaşayım. Abi dokuz yüz yetmiş beş yazmışsın ama aklında olan bir fiyat vardır elbet.
dokuz yüz elliye bırakacağım. Ee, bütün yani ayrıntılı özelliklerini de yazdım. Daha yazamadıklarım da var oraya.
Evet, direksiyon ısıtmaya kadar var. Otomatik park da mı var?
Otomatik park da var. Paralel ve dikey otomatik park yapıyor.
Oto
Yatay ve dikey.
şerit takip var. Evet. Evet arkadaşlar, ihtiyacı olan arkadaşlar ulaşabilir. Telefon bilgisini paylaştım. Şöyle de hatta kapısında kapatalım abimizin. Kitlemesin diye tutmuştu kapıyı bize.
iki bin yirmi dört model Clio yedi bin kilometrede arkadaşlar. Alpine modeli. Şöyle göstermiş olayım sizlere. İç kısmına bakalım. Evet. Diğer Clio'lara göre bunlar daha farklı, daha konforlu olduğunu söylüyorlar. Ben kullanmadım ama kullanan bir iki arkadaşım da vardı. Aracın daha iyi olduğunu söylüyorlar. Zaten koltukları falan daha farklı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi destekleri, yan destekleri gayet güzel duruyor. Otomatik vites. Şöyle de iç kısmını paylaşalım sizlerle aracın. Bakalım etiket bilgilerinde ne yazıyor? Clio Alpine iki bin yirmi dört model yedi bin kilometrede bir milyon iki yüz seksen yedi bin T L satış fiyatı var. bir sıfır e, turbo benzin otomatik, hatasız boyasız arkadaşlar. Telefon bilgisi paylaşılmış. iki bin yirmi model bir üç dizel Egea. Evet. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, iç kısmını da kontrol edelim aracın. Etiket bilgilerine bakalım. Evet. İç kısmı bu şekilde. bir üç Multijet iki bin yirmi model doksan beş bin kilometrede yedi yüz yirmi beş bin beş yüz T L satış fiyatı var. Hatasız boyasız demiş. Telefon bilgisi alt kısmında paylaşılmış arkadaşlar. iki bin dört model Skoda Octavia. bir altı benzinli L P G mi abi bu?
L P G yok.
L P G yok, benzinli.
Evet, saf
Otomatik vites iki yüz seksen bin kilometrede, değişen yok.
Elegans paket.
Elegans hasar kaydı var mı?
Hasar kaydı yok.
Hasar kaydı da yok. Şöyle bakalım arkadaşlar. Şöyle iç kısmını göstereyim sizlere. Şöyle de ön sürücü kısmını ve arka tarafını paylaşayım. Otomatik vites bir altı benzinli elegans paket Skoda Octavia. <coughs> Elhamdülillah. Kusura bakmayın. Skoda Octavia iki bin dört model bir altı benzinli otomatik vites iki yüz seksen bin kilometrede değişensiz orijinal demiş. Muayene yeni yapılmış. Telefon bilgisini oradan paylaştın abi. Heh, şurada da yazmışsın. dört yüz yirmi beş bin T L satış fiyatı var. iki yüz seksen bin kilometrede arkadaşlar. dört lastik akü sıfır demiş. Telefon bilgisini şöyle paylaşayım sizlerle.
bir altı Golf.
iki bin on iki model bir altı dizel manuel vites Golf kaput tavan bagaj boyasız.
iki bin on iki model abi. Aynen. Aynen öyle. iki yüz altmış bin.
Diğer yerlerde boya var. Değişen var mı?
Değişen bir parça var abi. Kapı aralarında şey yok.
Neresi abi?
Boya moya yok.
Değişen neresi abi?
Çamurluk abi.
Bu taraf mı?
Aynen. Ekspertiz zaten.
Hasar kaydı ne var abi?
Hasar kaydı altı milyar var abi.
altı bin lira hasar kaydı var.
Aynen. Tatmin edici ses sistemi var abi.
Şöyle göstereyim. Şurada bir ufak göçüğüm var herhalde. O çekilir o ya.
Evet evet. Aynen. Bir boya.
Boya kalkmamış onda. iki yüz altmış binde mi dedin abi kilometreyi?
Aynen iki yüz altmış binde abi. Hayalet şey var abi, onu da çekmek.
Ha, ekranı, evet, ekranı şöyle çekeyim.
Aynen.
Double tape'im var. Orijinal mi sonradan takma mı o?
Ee, sonradan takma abi.
Sonradan takma.
Aynen.
Şöyle bakalım, Volkswagen Golf bir altı dizel. iki bin on iki model iki yüz altmış bin kilometrede beş yüz otuz beş bin T L satış fiyatı var. En son ne diyorsun? Aklında ne var?
Vallahi beş yüz yirmiye bırakmayı düşünüyorum abi.
En son beş yüz yirmi diyor arkadaşlar. Hatta şöyle biz telefonunu çekmedik.
Aynen abi.
Telefon bilgisini de arkadaşın şöyle sizlerle paylaşayım.
Golf yedinin şeyi var abi. Farlar.
Evet, farlar değişik.
Aynen.
Evet, ihtiyacı olan arkadaşlar ulaşabilir.
Artı ekstra olarak da abi on sekiz inç şey vereceğiz.
Evet. Jantları diyorsun.
Jant vereceğiz. Aynen, sıfır lastik dört tane.
Bun, bunun haricinde.
Bunun haricinde aynen.
Bunun haricinde jant lastik vereceksin.
Aynen.
on sekiz jant.
otuz beş milyar almıştım. İkisi de sıfır abi. Duruyor abi. Bir iki defa kullandım.
Evet arkadaşlar, ihtiyacı olan arkadaşlarımız ulaşabilir araç sahibine. iki bin on yedi model otomatik vites Clio Sport Tourer. Şöyle dıştan bakalım arkadaşlar araca. yüz otuz dört bin kilometredeymiş araç. iki bin on yedi model bir beş dizel ikon paket. Aracı arka tarafından da göstereyim sizlere. Evet, iç kısmını da paylaşayım arkadaşlar. Otomatik vites bir beş dizel Clio Sport Tourer ikon paket. Evet. Telefon bilgisini şöyle paylaşayım. yüz otuz dört bin kilometrede sekiz yüz altmış beş bin T L satış fiyatı var. İki parça boya, full artı full, değişeni yok diye not düşmüş. Şöyle de motor kısmını da açık şöyle de göstereyim sizlere kısaca. iki bin dokuz model Seat Altea bir dört T S I araçta L P G'de mevcut. Aracın e, sağ arka kapısıyla sağ arka çamurluğunda boya var. Onun haricinde boyası herhangi bir değişeni yok. Şöyle arka tarafında gösterelim sizlere. Aracın arka tarafı da bu şekilde arkadaşlar.
Şöyle iç kısmına bakalım. Abimizin montu var şöyle. İç kısmını da şöyle gösterelim arkadaşlar sizlere. Şoför kapısından bir görüntüsünü alalım içini. Evet, iç kısmında bu şekilde görmüş olduğunuz gibi.
Opel eski. Opel'e üç yüz elliden fazla vermem. üç yüz üç yüz elli.
Evet. Fiyat bilgilerine bakalım. Telefon bilgisi paylaşılmış. Seat Altea iki bin dokuz model bir dört T S I L P G L turbo mevcut arkadaşlar. yüz yetmiş beş bin kilometrede beş yüz elli beş bin T L satış fiyatı mevcut. İki parça boya, değişen yok, tramer yok demiş. iki bin yirmi bir model Megane dört Joy paket. Dizel mi bu? bir üç T C? T C mi S C? Benzinli. Turbo benzin. Otomatik. Tesla ekran. Var mı boyası değişen abi?
Son çamurluk plastik değişen.
Tamam. Hasar kaydı var mı onunla alakalı?
Lokal boya var.
Arka çamurlukta mı lokal boya var?
Lokal boya var bunda.
Tamam.
on sekiz bin tramer var.
on sekiz bin lira trameri var. Şöyle göstereyim. İç kısmını da. Kilometre kaçtı? kırk küsürdü herhalde. kırk bin kilometrede iki bin yirmi bir model. Joy paket bir üç T C bir milyon yüz elli bin lira demiş abimiz. Telefon bilgisi alt kısmında paylaşılmış. iki bin on model bir beş dizel Clio hatchback. Sadece sol ön kapısında boya vardır satıcı abimiz. Şöyle gösterelim aracı. Yolcu tarafı, ön şoför tarafında sizlere gösterelim arkadaşlar. Manuel vites bir araç. Bakalım bilgilerinde neler yazıyor. Renault Clio iki bin on model bir beş dizel yüz doksan sekiz bin kilometrede dört yüz yirmi beş bin T L satış fiyatı var. Ee, kazasız demiş. Telefon bilgisi de alt kısımda paylaşılmış. dört bin lira hasar kaydı var. Metin abi en son ne diyorsun buna? Evet, on bin lira iniyor arkadaşlar. yirmi beşten dört yüz on beş.
iki bin iki model Fiat Marea iki yüz yirmi iki bin kilometrede araç. Şöyle iç kısmını göstereyim arkadaşlar. Araçta komple boya var, değişen yok. dört hava yastığı var, klima, elektrikli bel desteği, şoför koltuğunda. Evet, şuradan da bilgilerine bakalım. iki bin iki model Fiat Marea bir nokta altı benzinli L P G, dört hava yastığı, muayene iki bin yirmi yedi, trigger devir daim yeni, iki yüz seksen sekiz bin T L, iki yüz seksen sekiz bin T L satış fiyatı var. Telefon bilgisi paylaşılmış. İhtiyacı olan arkadaşlar ulaşabilir. iki bin on sekiz model Peugeot üç yüz bir bir altı dizel Allura paket yüz yetmiş bin kilometrede araç. Şöyle bir iç kısmına bakalım. Evet, aracın iç kısmını sizlere göstereyim arkadaşlar. Fiyat bilgilerine bakalım birlikte. Telefon bilgisi üst kısımda yazılmış. Peugeot üç yüz bir bir altı dizel iki bin on sekiz model Allura paket yüz yetmiş bin kilometrede altı yüz seksen bin T L satış fiyatı var. Hatasız, boyasız diye not düşülmüş etiket bilgilerine. Skoda Favorit iki bin model mi abi?
Evet.
iki bin model iki yüz on binde.
Evet efendim.
Bakımları yeni demiş. Şöyle bir iç kısmına bakalım. Direksiyonda hidrolik var mı?
Yok yok.
Direksiyonda hidrolik yok. Şöyle iç kısmını gösterelim arkadaşlar. Bakalım abim ne yazmış etiketine. Skoda Favorit iki bin model iki yüz on bin kilometrede iki yüz on bin kilometre telefon bilgisi yazmış. Bakımları yeni demiş. iki yüz yirmi beş bin T L satış fiyatı var. En son ne diyeceğim buna?
iki yüz olur.
En son iki yüz olur. Evet, ihtiyacı olan arkadaşlar ulaşabilir. Opel Astra sedan arkadaşlar. iki bin on altı model iki yüz dört bin kilometrede değil mi?
Evet.
Dizel otomatik yüz otuz altılık. Şöyle yan tarafından da göstereyim aracı ben sizlere. Bu aracın boyaları nerede abi?
Sağ ön kapıda boya var.
Tamam. Burada kapıda boya var.
Şurada boya var. Küçük.
Evet, orada ufak tefek bir şey de var. Çizik. Aha, evet.
Buralarda yok. Sol ön çamurluk da var. Kaputun ucunda var.
Kaputun hasar kaydı ne abi aracın?
Hasar kaydı dört bin beş yüz T L.
dört bin beş yüz lira. Burada özel eşyalar varmış. Hemen şuradan.
İki sıfır ayarında.
Şöyle arka tarafında göstereyim arkadaşlar size.
Lansman rengi.
Ne demiş abimiz? Astra J iki bin on altı model iki yüz dört bin kilometrede yedi yüz yetmiş beş bin T L satış fiyatı var. bir altı dizel otomatik yüz otuz altılık dolu paket diye not düşmüş. Telefon bilgisi de paylaşmış. Lastikler sıfır. Yeni değiştirdin.
Evet. Plus. Aküsü altı aylık.
Bunu en son ne diyorsun abi? yedi yüz yetmiş beş demişsin.
yedi yüz elliye bırakacağız.
Bu da en son yedi yüz elli olur diyor abimiz. Hyundai Elantra iki bin on beş model Style paket. Otomatik vites. Şöyle aracın arka tarafından görüntüsünü alalım arkadaşlar. Şöyle yandan. Evet. İç kısmına da bakalım. Sıkıntı yok abi. Çektim ben öyle. Şöyle iç kısmını da gösterelim arkadaşlar. Aracın etiket bilgilerine bakalım. Hyundai Elantra iki bin on beş model Style paket dizel otomatik iki yüz doksan beş bin kilometrede. Telefon bilgisi paylaşılmış arkadaşlar.
İlk sahibim.
Ee, altı yüz elli beş bin T L satış fiyatı var. Aracın kaputu değişen, sol tarafı dört parçasında boya var. Sağ ön çamurlukla arka çamurluğunda da lokal boya mevcut abicim. Şöyle telefon bilgisi tekrar paylaşayım. İhtiyacı olan arkadaşlar ulaşabilir. altı yüz elli beş bin T L satış fiyatı mevcut. iki bin sekiz model Peugeot Partner bir dokuz dizel. Şöyle iç kısmına bakalım arkadaşlar. Çift sürgü. Arka tarafında göstereyim sizlere aracın. Şöyle şoför tarafına bakalım arkadaşlar. Aracın bir dokuz dizel araç, çift sürgü, Peugeot Partner. iki bin sekiz model bir dokuz dizel yüz doksan bin kilometrede iki yüz doksan yedi bin beş yüz T L satış fiyatı mevcut. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. iki bin on altı model otomatik Doblo arkadaşlar. iki bin on yedi çıkışlıymış araç. Şöyle bakalım aracın bilgilerine. Evet. Dolaştıktan sonra otomatik viteste yazmış abimiz her tarafına. Şöyle iç kısmını paylaşalım arkadaşlar. Evet. Şöyle otomatik vitesini ön tarafında sizlere göstermiş olayım.
Evet, aracın iç kısmında görmüş olduğunuz gibi. Bakalım etiket bilgilerinde neler yazıyor. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış arkadaşlar. bir altı Doblo Premio otomatik demiş. iki bin on altı model iki bin on yedi çıkışlıymış araba, yüz on bin kilometrede yedi yüz yirmi dokuz bin T L satış fiyatı var. bir altı doksanlık diye not düşmüş. Ee, aracın arkadaşlar sol ön çamurluğu sol ön çamurluğu boyalı. Ee, ondan sonra sağ sürgülü kapısında boya var. Gördüğüm kadarıyla da e, bu sağ kapıyla bu çamurlukta ikisi de değişen, oradaki işaretlemesi abimin o şekilde. Şöyle telefon bilgisini tekrardan paylaşayım. E, yedi yüz yirmi dokuz bin T L satış fiyatı var. E, on bin lira daha almam dedi. yedi yüz on dokuz bin lira diyor. İhtiyacı olan arkadaşlar ulaşabilir. Peugeot Rifter iki bin yirmi model. Şöyle bakalım arkadaşlar araca. kırk bir bin kilometredeymiş. Sürgülü kapısından iç kısmını gösterelim sizlere. Şöyle de ön tarafını paylaşayım. Evet, sürücü tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım etiket bilgisinde ne yazıyor? yüz otuz beygir. Evet. Peugeot Rifter demiş. iki bin yirmi model bir beş dizel yüz kırk bir bin kilometre dokuz yüz yirmi beş bin T L satış fiyatı mevcut. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış.
Şurada bir Megane var oğlum.
iki bin on bir model Fiat Linea bir üç Multijet Active Plus paket iki yüz otuz beş bin kilometrede. Araç tavan bagaj hariç boyalı. Şöyle iç kısmından bir görüntü alalım. İç kısmına bakalım şöyle. Evet, aracın iç kısmı bu şekilde. iki bin on bir model Fiat Linea iki yüz otuz beş bin kilometrede bir üç dizel Active Plus, telefon bilgisi paylaşılmış. üç yüz kırk dokuz bin T L satış fiyatı mevcut aracın. Opel Vectra doksan yedi model. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. iki yüz yetmiş üç bin kilometrede konfort demiş. bir altı on altı valf. Aracın iç kısmına şöyle bakalım arkadaşlar. Aracın iç kısmına bu şekilde görmüş olduğunuz gibi.
Telefon bilgisi paylaşılmış. Opel Vectra doksan yedi model bir altı on altı valv konfor paket iki yüz yetmiş üç bin kilometrede L P G'li iki yüz altmış dokuz bin T L satış fiyatı var. Klima, e, A B S, iki cam otomatik, hidrolik direksiyon, çelik jant diye not düşülmüş aracın bilgilerine. Toyota Yaris iki bin on iki model bir otuz üç, eğer buradan doğru okuyabildiysem aracın bilgilerini etiketinden. Evet, bu aracın da şöyle bagaj kısmına bakalım arkadaşlar. Şöyle ön tarafı da paylaşayım sizlerle. Evet. İç kısmı da bu şekilde. Otomatik vites. Etiket bilgileri Toyota Yaris. Telefon bilgisi paylaşılmış. iki bin on iki model bir otuz üç yüz on beş bin kilometrede benzinli yedi yüz elli bin T L satış fiyatı var. Hatasız ilk sahibinden diye not düşürmüş bilgilerine. Egea Cross bir dört Urban paket iki bin yirmi üç model iki bin yirmi dört çıkışlı on bir bin kilometrede hatasız, boyasız, değişensiz. Şöyle aracı dıştan gösterelim arkadaşlar. on bir bin kilometrede ilk sahibinden. İç kısmını paylaşalım. Evet, aracın iç kısmı görmüş olduğunuz gibi. Şöyle göstereyim arkadaşlar size iç kısmını da. Egea Cross iki bin yirmi dört çıkışlı iki bin yirmi üç model Urban paket on bir bin kilometrede dokuz yüz yetmiş beş bin T L satış fiyatı var. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış. yedi yıl garantisi mevcutmuş aracın arkadaşlar. Hatasız, boyasız, değişensiz. iki bin on dört model Volkswagen Polo yüz yirmi beş bin kilometrede hatasız tam otomatik vites diye not düşürmüş etiket bilgilerine. Dıştan bir paylaşayım aracı sizlere. Şöyle hatta bagajını da şöyle göstereyim arkadaşlar. İç kısmını da göstermeye çalışayım şöyle. Evet, arka yolcu tarafı.
Evet, şöyle de iç kısmını göstereyim arkadaşlar. Etiket ve fiyat bilgilerine bakalım. Hatasız demiş abimiz. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. Volkswagen Polo iki bin on dört model bir iki T S I Comfortline paket yüz yirmi beş bin kilometre sekiz yüz kırk beş bin T L satış fiyatı var. İlk sahibinden hatasız diye not düşürmüş arkadaşlar. Ford Focus iki bin on yedi model bir beş dizel otomatik. İç kısmını bir göstereyim arkadaşlar sizlere. yüz yirmi altı bin kilometredeymiş araç. Otomatik vites. Şöyle arka tarafını da paylaşalım sizlere. Ford Focus bir beş dizel iki bin on yedi model yüz yirmi altı bin kilometrede e, titanyum paketmiş. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış. bir milyon yüz on beş bin T L satış fiyatı mevcut aracın. iki bin on altı model Volkswagen Caravelle on kişilik demiş arkadaşlar. Hususi iki bin motor. Aracın iç kısmında deri koltuklar mevcut. Şöyle deri koltuklarını göstereyim. Karşılıklı olarak dizayn edilmiş. Buradan doğru iç kısmını göstereyim. Ee, aracın kazası, değişeni, boyası olmadığını söyledi satıcı abimiz. Yani şöyle de evet, aracın yan taraflarında şöyle iki tarafında da yan basamaklıklar mevcut. Şöyle de şoför tarafında paylaşalım sizlerle arkadaşlar. Hatta önden arkaya doğru bir görüntüsünü de paylaşayım sizlere. Evet. Etiket bilgilerine bakalım. Telefon bilgisi şurada paylaşılmış. iki bin on altı model on kişilik full artı full Caravelle demiş. Kazasız boyasız yedi yüz doksan bin T L satış fiyatı var arkadaşlar. En son bıraktığı fiyat yedi yüz altmış bin T L. iki bin on dokuz model Fiat Egea bir altı dizel otomatik Easy Style paket mi?
Evet, yüz yirmi altı bin kilometrede.
yüz yirmi altı bin kilometrede. Değişen boya ne abi?
Bir parça değişen var.
Sağ ön çamurluk değişen, arka bagaj kapağı değişen. Başka hata yok.
Arka bagaj kapağıyla sağ ön çamurluğu değişen aracın.
Eksper bak orada var. Onu çekebilirsin. Orada yazıyor.
Tamam. Şöyle iç kısmını gösterelim arkadaşlar. Fiyat bilgisine bakalım. Şöyle iki bin on dokuz model Fiat Egea bir altı Multijet Easy Style demiş. Dizel otomatik yüz yirmi altı bin kilometrede. Telefon bilgisi paylaşılmış. Ee, sağ arka çamurluk, şey sağ arka e, bagaj kapağı değişen, sağ ön çamurluk değişen.
Şurada detaylar yazıyor. Sağ ön çamurluk değil.
yedi yüz elli dokuz bin T L'de satış fiyatı mevcut.
Başka hatası yok. Başka boyasız.
Onun haricinde hatası boyası mevcut değilmiş.